Kansu Gavri ağlayarak çıkmış tahta, biliyor musun? İstemiyormuş.
Evet.
Çünkü şu da var. Memluklarda hükümdar olmak demek bir darbeyle devrilmek demek. O yüzden adamı ağlaya ağlaya çıkarmışlar. Yani ben istemiyorum diyor adam. Yok sen olacaksın hükümdar. <laughs> Yani zorla. Evet. Tabii burada Mısır ve Suriye, Lübnan, Ürdün, Filistin ele geçiriliyor. Birinci kademe tamam. Şimdi ardından Yavuz'a gönderdiği mektup üzerine Mekke şerifleri ve Haremeyn bölgesi de Ebu Nümey Mekke'nin anahtarlarını gönderiyor. Gümüş bir tepsi içerisinde ve onlar da tabi olunca bu sefer Arap Yarımadası'nın önemli bir kısmı da Osmanlı hakimiyetine giriyor.
Osmanlı oluyor.
Yani bir anda Arap Yarımadası, Mısır ve Suriye bölgesi Osmanlı'nın eline geçiyor. Yani Yavuz Sultan Selim zamanında ve zaten coğrafya çok büyüyor.
Hı. Kutsal emanetler bu sırada mı?
Şimdi kutsal emanetlerin ee, çok az bir kısmı geliyor.
Bir kısmı değil mi?
Hatta halifeyi de Mısır'da bulunan Abbasi halifesini de Yavuz İstanbul'a gönderiyor. Kutsal emanetler daha sonra peyderpey gelmiştir ve çoğunluğu da Fahrettin Paşa zamanında e, şeye gelmiştir.
Sonra Medine müdafasından falan değil mi? Evet, evet.
Bir de tabii şu var, bazı padişahlar zamanında mesela birinci Abdülhamit zamanında filan satın alınmıştır mektuplar. İşte peygamberimize ait olduğu söylenen eşyalar.
Hı.
Yani parça parça gelmiştir çoğu. Ha bir kısmının ikinci Mahmut zamanında Vehhab isyanı sırasında e, Kavala'nın oğlu Vehhabilerden kurtardığı kutsal emanetleri İstanbul'a gönderiyor. Yani Yavuz zamanında e, gelenler sınırlıdır. Ve burada tabii şöyle bir hadise var, bu önemlidir. Şimdi genelde hep şöyle anlatılır. Yani veya kabul görür. Yavuz halifeyi İstanbul'a gönderdi ve daha sonra Ayasofya'da yapılan bir törenle halifeliği devraldı. Şimdi bu dönemin kaynaklarına baktığınız zaman böyle bir tören yok. Bu on sekizinci yüzyılda itibaren ortaya çıkan bir hadise. Dokson meşhur. Onun kitabında yer alıyor ve bunun sebebi de şu. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'ndan sonra Kırım'ın Ruslara bırakılmasıyla Osmanlılar dini ünvanlara halifeliği de ilk defa o anlaşmaya sokturmuşlar.
Yayın düzelmiş. Şimdi problem yok. Şimdi geldi mesaj.
Güzel.
Yani rahat seyredilebilir.
Orada Kırım'daki Müslümanların dini lideri olarak tanındığı için halifeliğin bir altyapısı hazırlanıyor muhtemelen. Fakat biz baktığımızda gerçeğe üçüncü Osmanlı padişahı birinci Murat'tan itibaren halife unvanını kullanıyor Osmanlılar. Yani birinci Murat'ta kullanıyor, Fatih'te kullanıyor tabii çok önce.
Hı. Daha Yavuz'dan önce yani.
Yani daha üçüncü padişah.
Hı. Evet.
Yani bunun sebebi şu. Halife unvanını hak edebilmeniz için Müslümanların koruyucusu olmanız ve İslam adına savaş yapmanız lazım.
Evet.
Osmanlı bunu fiilen yapıyor.
Osmanlı da kendi onu görüyor. Evet.
Yapıyor.
Yani fiilen yapıyor.
Evet.
Yani şimdi Mısır'da Memluklar zamanında Moğollara karşı ve Haçlara karşı bunu yapmışlar ama Osmanlı döneminde bir şeyleri yok. Yani uzun süreden beri o tür bir faaliyetleri mevcut değil. Fakat e, sonradan bu motif sokulmuş. Yoksa Yavuz da bu unvanı zaten Mısır'ın fethinden önce de kullanıyor. Fakat e, özellikle e, Osmanlı döneminde on altıncı yüzyılda bir tane halife yok. Osmanlı halife unvanını kullanıyor Osmanlı padişahları. İran şahları kullanıyor. Hindistan'daki Babür imparatorları kullanıyor.
Hmm.
Babür hükümdarları kullanıyor.
Hepsi halife yani.
Osmanlılar da bu sefer halife, Halife-i Kübra, yani en büyük halife unvanını kullanmaya başlıyorlar.
<laughs>
Ama tabii o dönemde
En büyük değil o. Yani o da büyük.
büyük, yani büyük.
En büyük ekberdir.
Yani, yani büyük, daha büyük halife diye.
Ekber olursa evet.
Ve o dönemde tabii özellikle düşman kabul eden Hristiyan dünyasıyla savaşı sürdürdükleri ve gaza yaptıkları için e, bu unvanı kullanmayı hak ediyorlar. Tabii burada e, Orta Doğu'nun tamamıyla ele geçmesini daha zaman alıyor. Osmanlı'dan sonra, Yavuz'dan sonra Kanuni zamanında Irak ele geçiriliyor bin beş yüz otuz üçteki.
Bu arada bir şey aklıma geldi Erhan. Bu Yavuz'un bu seferden sonra İstanbul'a gizlice girdiği şeklinde bir şey vardır.
Ha o çok güzel. Onu ben son kitapta da yazmıştım.
Yani hı, doğru mu?
Bir buçuk senelik sefer. Düşün kaç tane ülke ele geçmiş bugünkü Suriye,
Evet.
İşte bütün Orta Doğu ve
Ürdün, Filistin, Lübnan,
Yani
ve Mısır.
Mısır.
büyük bir fatih yani.
İstanbul'da büyük bir hazırlık yapılıyor. Padişahı karşılayacaklar. Bakıyorlar ne gelen var ne giden. Atlamış kayığa, gizlice saraya girmiş. Yani hiçbir tören e, vesaire şey yok.
Yani değil mi? Bu tevazu. <clears throat> Tevazu.
Yani yapmıyor. Yani öyle bir şeyden hoşlanmıyor.
Hmm, yok. Şimdi çok enteresan. Mesela Abdülaziz de e, Mısır'a sefer değil de bir seyahat yaptı.
Hmm.
O opera
Dönüşü olağanüstü muhteşemdi.
Tabii.
<laughs> Yani sanki e, büyük kıtalar fethetmiş gibi dönmüştü.
Şimdi o ordunun gidişi de dönüşü de büyük şenlikler.
Bu ikisi arasındaki farkı.
Mesela Kanuni şen, şeyle dönüyor. Büyük törenlerle dönüyor. Dördüncü Murat da mesela öyle bir
atın üstünde
Hmm.
atın üzerinde, beyaz atın üzerinde kafada nogay miğferi falan. Tabii onlar halk için de önemli. Halkın üzerinde otoritenizi, otoritenizi sabitlemeniz.
Hmm, e, tabii ki. Hmm, tabii.
Ama Yavuz da öyle değil. Yani adam e, sen kalk git bütün o kadar ülkeyi fethet, e, gizlice saraya gir.
Ya evet. Tevazudan o zaman kaynaklanan bir şey.
Tabii yani öyle bir şey yok.
Yani bu <clears throat> evet.
Yani ve tabii şu var. Çok büyük bir maraşal, askeri bir deha. Yani Osmanlı tarihinin en önemli şeyi.
Tabii müthiş. Yaptığı işe bakarsan yani.
Düşünün, babası döneminde mağlup et, Osmanlı'yı mağlup eden devleti tarihten siliyor ya.
askeri.
Yani yeme falan değil yani çünkü mesela Kanuni'nin on üç tane seferi vardır ama seferlerinin bir kısmı neticesiz seferlerdir.
Değil mi? Yani evet.
Yani bir Mohaç şeydir, Macaristan'ı silmiştir.
Evet, Macaristan ortadan kalktı.
Yani onun dışında gidiyor mesela bir ziget var alıp gelebiliyorsunuz.
Evet.
Ama Yavuz da öyle değil. Mesela Çaldıran'da da bütün İran'ı ele geçirmek istiyor. Asker Doğu Anadolu'nun şartlarından çok yıprandığı için isyan ediyor ve geri dönmek zorunda kalıyor. Ki bak mesela Mısır seferi dönüşünde de tekrar İran'a gitmeye niyetleniyor, asker engel oluyor. Çünkü Doğu Anadolu'da yapılan seferlerde aynı bizim İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi yani hiç savaşmadan o dağlarda binlerce asker şehit oluyor.
Hmm, evet. Çok yıpratıcı tabii ki.
İyi de Yavuz'u konuştuk.
Yani işte.
Filistin'e gelemedik biz.
Hadi ya, ya Orta Doğu'nun fethini anlatıyoruz.
Filistin.
Yani Yavuz Filistin'i aldı.
Filistin'i aldı. Dur şeyi de tamamlayalım.
Hı.
Orta Doğu'nun kalan coğrafyasında da Irak'ı Kanuni Sultan Süleyman zamanında fethediliyor bin beş yüz otuz üçte. Daha sonraki dönemlerde daha aşağı Basra'ya doğru iniliyor. Ardından e, Yemen'in fethi de bin beş yüz yetmiş dörtte ikinci Selim ve daha sonra üçüncü Murat dönemlerinde gerçekleşiyor. Yani Osmanlılar Yavuz'la başlayıp üçüncü Murat dönemine kadar süreçte bütün Orta Doğu'yu fethediyorlar.
Hı.
Kısa sürede ve buralar tabii Müslüman topraklar. Ama ilk defa tek bir devlet, e, uzun süre sonra tek bir devlet bayrağı altında toplanıyor.
Altında.
Tabii bu fütühat sürüyor. Afrika'ya geçiyorlar. Habeşistan'ı e, fethediyorlar. Somali'ye kadar iniyorlar.